Şu ön olsun.
Başlık yazma.
Tamam. Bu arka olsun. Pantolon etek yapacağız. Şimdi arkadaşlar pantolon etek yapacağız. Oturuş yüksek. Şimdi herkesin evinde kendine ait muhakkak etek kalıbı vardır. Tamam mı? Baz etek kalıbından bahsediyorum. Hani şablon ve yapabilmemiz için ne yapıyorduk? Dikiş payı veriyorduk. Dikiş paysız halini alıyoruz. Tamam mı şimdi? Ben oturuş yüksekliğimi bilmem gerekiyor bunun için. 38 beden için yaptığımızı düşünürsek 27 santim gibi düşünüyorum. 27 santim yukarıdan aşağıya önce bir hattımı belirleyeceğim. Oturuş yüksekliğini hattımı çizmem gerekiyor. Oturuş yüksekliği hattımı buldum diyelim. Mantığını anlatıyorum şimdi size. 27 santim şu şekilde uzatıyorum. Tamam mı? Aynı şekilde arkada da 27 santimi uzattım. Daha sonra şimdi kalçamızın biz yarısını ve yarısının da 1/8'ini alıyoruz. Ağımı oluşturabilmem için. Tamam mı? Kalçam diyelim ki şu an hesaplamıyorum.
100.
Tamam mı? Bir hesaplayalım. Benim telefon çünkü çekimde. Neyse ben hesaplamışım. Tamam mı? 38 beden için hesaplamışım. Kalçamı ikiye bölmüşüm. Bak formülünü yazalım. Kalça 1/2, 1/2 senin hani 100 ise kalça, tamam mı? 2'ye böldüğümüzde 50 değil mi? 50'nin 1/8'i, yani 50'yi 8'e bölüyorsun. Tamam mı? Mantık olarak. Ben kaç bulmuşum? Şöyle bakalım. 6.8 bulmuşum ama nasıl bulmuşum? Artı 0.5 eklemişim. Ön için. 6 nokta kaç bulmuşum? 8. 6.8 santim bulmuşum. Demek ki ben ön ağımda oturuş yüksekliğimi yukarıdan aşağıya ölçmüşüm. Şuradan aslında ölçülüyor da şöyle diyelim. 27 santimmiş. Tamam mı? 27 santimden dışarı dik açı yapacak şekilde 6.8'imi çıkmışım. Aynı şekilde yukarıya doğru da 6.8'imi çıkacağım. Şöyle olsun.
Daha sonra bunu birleştiriyorum. Cetvel yardımıyla keskin bir çizgi yapıyorum. Orta hattını buluyorum. Buldum. Bu orta hattımdan da şu dik açı yaptığım köşeye birleştiriyorum. Bunun da ortasını buluyorum. Çünkü ağım oradan geçecek. Tamam mı? Ön için. Aldım. Biga yardımıyla bunu birleştirdik. Şimdi pantolon etek olduğu için ben paçamda da 6.8 kadar genişlik yapmam gerekiyor mu? Gerekiyor değil mi? Çünkü bu şekilde olamaz. Mecburen şu paça kısmından da eteğimin boyunu tabii uzun tutmuşum gibi düşünüyorum. 6.8'imi de buradan uzatıyorum. Birleştirdik. Önümüzü hemen hemen bitirdik. Sadece şu yan hattan 1 ila 2 santim kadar bir fazlalık vereceğim. Bolluk vereceğim. Tamam mı? Paça havası verebilmem için 1 ya da 2. İster 2'yi kabul edin, ister 1'i. Biz 2'yi kabul ettiğimizi düşünüyorum. Aldım cetvelimi. Kalça hattı gibi düşünebilirsiniz. Ama aslında burası oturuş yüksekliğinin olduğu nokta. O nokta ile 2 santim çıktığım noktayı birleştirdim. Ön bedenim çıktı. Bas halidir. Kaç tane çıkardık? Çarpı 2. Düz boy ipliğim neresi? Ön ortasının olduğu noktayı düz boy ipliği olarak alabiliriz. Tamam mı? Önümüz bitti. Aynı işlemi şimdi arkası için yapacağız ama arkadaki işlemimiz sadece 1 bölü 2'sinin 4'te 1'ini alacağız. Tamam mı? Ön ağımız her zaman arka ağdan daha küçüktür ve yarısı kadardır ya. O mantıktan gidiyoruz. Şimdi kalça 1 bölü 2 kaçtı diyelim?
50.
50 diyelim. 1 bölü 2'sinin 1 bölü 4'ünü, şu altı yazalım, 4'ünü alacağız.
Kalça 1 bölü 2'sinin 1 bölü 4'ü artı 0.5. Tamam mı? Formül bu şekilde gidecek. Bunda da ben kaç bulmuşum?
13.
Yani ben 12 yapmışım. Şeyden dolayı tam yüzü almadığım için, tamam mı? 98 aldım büyük bir ihtimalle. Şöyle yapalım. 98'dir diye düşünüyorum bu. Şu an hatırlamıyorum çünkü. Şunları silelim. Kafa karışıklığı olmasın. 12 santim bulmuşum. Oturuş yüksekliğimi yukarıdan aşağıya ölçtüm. 27 santim. Yukarıya doğru, bak oturuş yüksekliğimden yukarıya doğru 12 santimimi işaretliyorum. Şöyle yapalım. İşaretledikten sonra her ikisini birleştiriyorum.
12 12 mi?
Orta hattını bulduk. Tekrar evet 12 12. Kesiştirdik. Bunun da ortasını bulduk. Ağımız buradan geçecek. 12'de dışarıya çıkıyorum. Paçadan. Paçamı birleştirdim. Şöyle bir paça dışarıya paça çıkıntısını da verdim. Önde verdiğim gibi arkada da veriyorum. Kaç santim verdim önde? 2 verdim. Arkada da 2 veriyorum. Tamam mı? 1 ya da 2. Birleştiriyorum oturuş yüksekliğimle. Tamamdır. Eğer temel eteğiniz yok ise kanaldan da seyredip de yapabilirsiniz. Temel etek kalıbı. Bakın ağlarımızı da oluşturduk. Bunun iki katı şeklinde olacak şekilde olacak. Burası 12 bulduk biz. Verdiğimiz formüllere göre bu şekilde pantolon eteğimiz de bitti.